Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni bir macera oyununa, Sea of Solitude'a, yani Yalnızlıklar Denizi'ne başlayacağız. Hadi bakalım abi. E A Games'in dağıttığı bir oyun. Ee, iki menü yapmışlar. New Game. Evet, sular altında bir dünya.
I'm still trying to piece it together, but I can't.
Tek parça halinde kalmaya çalışıyorum ama yapamıyorum.
I'm completely torn apart.
Tamamen dağılmış bir haldeyim, parçalanmış bir haldeyim.
I have family, I have friends, and yet here I am,
Ailem var, dostlarım var. Ve işte ben hala buradayım.
feeling lonely again.
Yalnız hissediyorum. Again, yalnızlık üzerine bir oyunmuş arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor.
What is wrong with me?
Benim sorunum ne?
I'm so tired of it.
Çok yoruldum.
So damn tired. There must be a way out of here.
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
I want to change it.
Değiştirmek istiyorum.
Change me!
Beni değiştir ulan. Değiştirin ulan bizi. Dın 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 dın. Evet, bu biziz herhalde. Sürreal bir oyun arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla.
Where am I?
Neredeyim?
And why is it so dark?
Neden bu kadar çok karanlık?
A light!
Bir ışık.
Maybe I'm not alone after all.
Belki de yalnız değilimdir ha. Artık yalnız değilimdir.
They might need help. I should get closer.
Daha yakına gidelim. Belki yardım yardımcı olurlar bize, yardım ederler diyor. Hadi bakalım. Kontrolü henüz e, bana vermeden şimdi verdi. Abi neden L ile ilerliyoruz ya? Steering butonla ilerlesek daha kolay olurdu. Oyun sanat tarzı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ekran görüntülerinden gördüğüm üzere. Güzel, kaliteli bir oyuna benziyor. Ama biraz kısaymış sanırım.
Hey!
Hey, iyi misin?
Are you alright? Kay! You're here again.
Kay, yine sen. İşte buradasın.
How do you know who I am?
Kim olduğumu nereden biliyorsun?
What a silly question.
Bu ne aptalca bir soru.
Here, I have a present for you.
İşte senin için bir hediyem var.
Be safe.
Güvende ol. Uuu. Teşekkür ederiz abi.
Wow. I haven't seen the sun in...
Dünyamıza bir güneş gibi doğdu.
I don't remember. That's better. Are you ready, Kay?
Böyle daha iyi oldu. Hazır mısın Kay?
Sular da çekildi biraz.
Wow. How did she...
Nasıl yaptı lan bunu diyor.
Huh. I must be imagining this.
Belki de bunu ben hayal ediyorumdur. Hayal görüyor olmalıyım.
I know who you're looking for.
Kim aradığını biliyorum.
What? Who do you mean?
<laughs>
<laughs> Not telling. This flare belongs with you.
Bu flare sana ait.
Now you can use it too. Go on, shoot it.
Şimdi kullanabilirsin. Hadi ateş et bakalım diyor.
Shoot it? Let's go, let's go. He's waiting for us.
Hadi gidelim. Bizi bekliyor.
Who's waiting for us?
Kim bizi bekliyor?
This girl is so strange.
Bu kız da çok garip.
<laughs>
Hadi gidelim bakalım abi, bizi kim bekliyormuş.
Ah,
Chapter one Back to Black.
so beautiful.
Karanlığa dönüş.
It reminds me of Venice.
Burası çok güzel. Bana Venedik'i hatırlatıyor. Normalde böyle birebir çeviri yapmam ama bu sefer
You're so slow. Come on.
e, ağzım durmaz oldu arkadaşlar. <laughs> Çok yavaşsın. Hadi.
Let's play hide and seek.
Hadi saklambaç oynayalım.
You're it. I'm gonna get you. Never.
Seni yakalayacağım.
<laughs>
Asla yakalayamazsın beni. Dur bakalım.
Huh. Now I know the flare can't go through walls.
Hmm, flare duvarların içinden geçemiyormuş. O zaman ne yapacağız? Ha.
Whoa! You got me! <laughs> This isn't fair. You can fly and be invisible.
Bu adil değil. Sen uçabiliyorsun ve görünmez olabiliyorsun.
Oh no! Not now.
Oo, hayır. Şimdi olamaz. Kim geliyor abi?
I'll make her leave you alone. Wait! Don't leave me here.
Gitti vallahi. Seni burada yalnız bırakıp gidiyorum dedi.
Girl?
Aha.
Oh. What happened to the weather?
Kız gidince geri karanlık geliyor abi.
Şey, seni değersiz
Piece of shit. You have no idea what you're doing, do you?
piece of shit. Ne yaptığın hakkında hiçbir fikrin yok.
As usual.
Her zamanki gibi.
I'm trying. She knows my name.
Benim adımı biliyor.
Did you do something to the girl?
Kıza bir şey mi yaptı?
She is as fake as you are, so I ate her alive.
O kız da tıpkı senin gibi yalan. Onu canlı canlı yedim. Diri diri yemiş kızı. Biz fake miyiz abi? Bo- Aa, bottan inebiliyormuşuz. Güzel. Ne tarafa? Şu tarafa bir bakalım be. Burada bir şey yok. Şuraya gidelim. Aa, flare'i kullanalım aynen. Flare bize orayı gösteriyor. Zıplama falan var mı? Var.
It's so dark again.
Yine çok karanlık.
That monster said such terrible things.
Ve bu canavar çok kötü şeyler söyledi.
What the hell?
Bu ne?
Why?
Neden? Ne oluyor?
This has got to be a dream, right?
Bu bir rüya olmalı değil mi? Şunu tekrar şey yapalım. Aha.
Ah! What are those things?
Clear corruption.
There's something trapped in there.
Ee, bunun içinde bir şey.
It shines like the girl. Could she still be alive?
Bunun içine bir şey kalmış ve kız gibi görünüyor. Kız gibi parlıyor. Şimdi bu corruption'ı temizleyeceğiz. Ee, az önce ne dedi? R T'ye bastı. Ha. Şöyle R T'ye basılı tutarak buradaki yozlaşmayı temizliyoruz abi.
That's... Is that me?
Bu ben miyim? Şu kadına fokus olup kadını herhalde oradan çekeceğiz.
What did you do?
Ne yaptın ulan?
I didn't do anything!
Ben bir şey yapmadım. Beni yalnız bırak.
Leave me alone!
<laughs>
Exactly! You didn't do anything!
Kesinlikle sen bir şey yapmadın.
You never do!
Çünkü sen yapamazsın.
That's not true!
Hayır, bu doğru değil.
I'm trying! Stop being so cruel!
Deniyorum. Zalim olmayı kes.
That hurts so much.
Bu acıtmış olmalı.
Stop looking at me!
Yeni durağımız nere?
Get the light away, it burns!
Tamam.
No, you're in my way.
Demek ki bu karşıdaki yaratığa birkaç tane böyle e, şey yapacağız abi.
I need to find more light.
Işık tutacağız. Onu oradan çekeceğiz. Hafif puzzle'lar da varmış oyunda. Hah, kapı açıldı.
Those handprints. They're the girls.
Maybe she's still alive.
Bu el işaretleri kızan el işaretlerine benziyor. Belki de hala hayattadır.
Ah!
I knew you would come back.
Aha, bir yaratık daha geliyor abi.
Come a little closer, so I can see you better.
Yanıma gel, yaklaş ki seni daha iyi görebileyim.
No thanks.
Yok, kalsın abi.
She seems dangerous. I'll look somewhere else.
Aha, şu ne lan? Aa, böyle collectibles varmış. Şişe topluyoruz. Üst kata çıkmamız lazım.
Girl? Hello? Are you out there?
Girl. Orada mısın girl? Aa, nereye gidiyoruz ya? Hmm.
Where am I? This city looks so real.
Neredeyim? Bu şehir çok gerçekçi görünüyor. Canavara odaklan. Şunu da kapatalım abi. Canavara odaklandık da. Karşıya nasıl geçeceğiz abi? Güzel. Focus on monster. Suya atlasak. Hmm. Anam ne oldu lan? Lan. Lan anam. Anam anam anam. Az daha gidiyorduk ha. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hop. Aha.
What's Seagull doing here?
Oh.
Cute. Shoo!
Şu. Martı varmış burada bir tane de. Bu martı ne yapıyor burada? Bu da şey herhalde collectibles. Oyunu şeyden oynadığım için arkadaşlar Game Pass'ten oynuyorum. E A Play'den. O nedenle achievement falan yok herhalde burada. Achievement falan göremedim. Steam versiyonunda ve Xbox versiyonunda achievement var. O nedenle böyle bir collectibles falan toplamanın bir anlamı yok bence achievement olmadığı için lan.
I was looking for a girl and instead I found a boy. <laughs>
Kızı arıyordum ama onun yerine bir erkek buldum diyor.
Uh, more of those.
Ha.
I know what to do.
Temizle baba. Yozlaşmayı temizle.
Güzel, günlük güneşlik oldu hava.
It's beautiful.
Çok güzel. Tamam, buraya şey yaptığımız için, buraya güneşi doğdurduğumuz için buradaki yaratık gitti artık rahat rahat. Ah, şu kuş var şurada. Denk gelmişken kuşu kovalayalım.
Shoo!
otuz iki tane kuş varmış toplamda.
Where did all this water come from? And what happened to the people?
Bu kadar su nereden geldi ve insanlara ne oldu?
Hello?
Hey!
Huh.
Gerçekten bu kadar su nereden gelmiş ve herkes nereye gitmiş?
That's the first monster I met here. There must be another light nearby. Maybe I can make her leave.
Evet, ilk gör ilk gördüğüm canavar hala burada. Belki yakınlarda bir ışık vardır. Onu kovalaya kovalayabiliriz.
Shoo! Girl?
Hmm. Oraya nasıl çıkacağız? Buradan bir çıkış yok. İnmeyecek miydik acaba buraya ya? Aa, geri çıkalım bakalım. Dur şurada ne var? Aa dur. Şurada bir şişe var. Message in the bottle. Geri çıkalım bakalım ya. Hmm. Aa, tamam, şuradan zıplayacağız. Hop. Koşma yok mu? Koşma yok sanırım ya oyunda. Kışt.
Shoo!
Hadi bakalım. Bekleme yapma. Şu dama çıkacağız, dama. İşte burası.
Found it.
Phew, okay.
Şuna ikinci coşkuyu da verelim. Yolumuzdan çekilsin. Şu çatlağı tutacağız herhalde bunu abi. Etki etmiyor lan. Aha. Tamam etti vallahi.
Why didn't you do anything?
Bence bir ışık daha var.
What are you talking about?
Henüz kıramadık bunu.
I do lots of things.
You only think about yourself.
Sen sadece kendini düşünüyorsun.
You're a fraud.
Sen yalancısın.
It's not true.
Fraud yalancı, dolandırıcıydı herhalde ya.
I try to help people. Stop saying I don't.
Bu doğru değil. Ben insanlara yardım ederim. Ben insanlara yardım etmeye çalışırım. Böyle yardım etmeye çalışmadığımı söyleme.
All you care about is yourself.
Senin tek umrunda olan şey kendin.
That's why you will fail.
Bu nedenle başarısız olacaksın.
Again.
Tekrardan. Bize bencil diyor. Hadi bakayım sen oradan bir çekil abi. Aha bizim tekne de oraya geldi.
That monster doesn't know me at all.
Bu canavar beni tanımıyor.
My boat!
Beni tanıyor olamaz. <laughs> Şimdi botumuza gideceğiz. Botumuza nasıl gideceğiz? Bir Assassin's Creed gibi Leap of Faith yapalım mı? Uuu.
I'm so glad to have you back.
Sana tekrar kavuştuğuma sevindim. Chapter iki. Karışık duygular. Niye orayı gösteriyorum birader? Beni yanıltıyorsun. Oyunun sesi az gibi sanki ya. Kulaklıktan çok az ses geliyor bana. Yeni mi fark ettin <laughs> diyeceksiniz de yok abi, fark etmiştim ama söylemeyi unuttum. Ee, sesinin az geldiğini buradan değil. Şuradan. Şuradan mı gideceğiz acaba? Dur bakalım. Oyunun grafikleri falan çok güzel görünüyor ya. Sanat tarzı falan. Şeker gibi oyun vallahi abi. Botumuzu şuraya park edelim.
Hmm, yine bir yaratık. Çabuk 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 gelmeden karşıya geçmemiz lazım. Bu biraz uzaklaşsın abi. Tamam. Son anda yırttık vallahi. Aha. Aha bir de uçan çıktı abi. Uçan çıktı, kaçan çıktı.
Wait. That monster.
Bekle, bu canavar
It seems familiar.
tanıdık geliyor.
Maybe it will help me get out of here.
Belki buradan çıkmama yardımcı olur.
Wherever here is.
Burası her neresiyse. Canavar bize buradan nasıl yardımcı olacak abi? Abi canavar ya. Şuradan gideceğiz gibi duruyor. Şöyle azıcık gözümüz gönlümüz açılsın abi. Aç kapıyı.
I need to get my boat through the gate somehow.
Botumu bir şekilde bu kapıdan geçirmeliyim diyor. Getir, geçireceğiz abi. Şimdi şu kapıyı açmamız lazım. Ha, açtık mı? Açamadık. Nasıl açacağız lan onu? Dur bakayım. Burada canavar yok değil mi? Oğlum bir dur. Kafayı yedi. Ha. Bırak merdiveni. Ha. Tamam, burada canavar yok. Orada rahat olabiliriz. Şuradan bir yerden bir şeyler mi yapacağız acaba? Ha. Yaratık mı geliyor?
Orada yaratık var mı acaba abi? O botu, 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 botu şurayı açabiliyor muyuz? Şurada da bir kapı var. Hmm. Dur bakayım. Tamam, bota gideceğiz şimdi sanırım. Aynen. Botumuzda ışık olduğu için rahatız abi. Evet, şimdi
Oh, I hate those things. They make me feel sick.
temizlesen abi. Heh. Bu şeylerden nefret ediyorum. Beni hasta ediyor.
Hello. And what are you?
Hello. Sen nesin?
You remind me of the girl.
Bana kızı hatırlatıyorsun.
Oh, do you know her?
Oh, onu tanıyor musun?
She's like you, bright and glowing.
O da senin gibi. Parlak ve e, parlıyor.
Can you lead me to her, please?
Beni ona götürebilir misin? Lütfen. Oo. Vay be. Eleman denizi yardı ya Musa gibi.
Do you remember this place? It was our favorite cafe.
Burayı hatırlıyor musun? Bizim favori kafemizdi.
It's been years.
Do you think they'll give me free cake like the first time we came here?
Yıllar önce. Yıllar oldu.
Well, technically the first time you were here was nine months before you were born.
Buraya geldiğimizde bana verdikleri beleş keki hatırlıyor musun?
Mama!
<laughs> Oh, sometimes I forget you're only twelve.
İlk geldiğimizde sen dokuz aylıktın diyor.
<laughs> Come on, let's walk a bit more before we head home.
Eve e, gitmeden önce gel biraz şöyle bir dolaşalım.
Mama?
Hmm? What is it?
Is everything all right again?
Anne, her şey yolunda mı?
With you and Papa?
E, babamla ilgili.
Yeah.
Evet, tabii ki biz e, iyiyiz.
Yeah, of course. We're good. Well, it, it was never really not good. And, well, you know, your little brother will be here soon, and then everything will be even better.
Biliyor musun? Küçük kardeşin doğacak ve her şey daha güzel olacak.
I can't wait to be a big sister. What will we call him?
Abla olmak için sabırsızlanıyorum.
How about Sunny?
İsmi ne olsun?
I love it.
Sunny. Sevdim. Annesi hamileymiş ve küçük bir kardeşi doğacakmış.
Big sister? Chloe, did you make me hear that?
Onun doğması için sabırsızlanıyorum diyor. Annesiyle babası arasında bir sorun var herhalde.
Hey! Wait for me!
Hey, beni bekle. Anam.
Um, I'm searching for a girl in a yellow coat. Have you seen her?
Sarı kıyafet içindeki kızı arıyorum. Onu gördün mü?
Oh, yes. I know her.
Evet, onu biliyorum.
I know her very well.
Onu tanıyorum. Hem de çok iyi tanıyorum.
Step into the water, and I'll take you to her.
Suya gel, suya gir ve seni ona götüreyim. Yok abi, kalsın, sen götürme. Şimdi şu su yükselmeden. Anam lan. Bu oyunda da ölmeyi başardım abi. Oo. Karşıya geçirmiş halde başlattı bizi ha. Demek ki oyun orada kaydetmiş. <laughs> İyi, benim işime gelir abi. Karşıya geçirmiş saydı bizi. Şunu alalım görmüşken. Yine oraya bir yüzme yapmamız lazım. Canavar nerede? Tamam, canavar bir gitsin. Karşıya uçacağız. Canavar bir arkaya geçsin abi. Tamamdır. Yetişiriz herhalde ya. Çık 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 çık. Aman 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 aman. Hadi babacığım hadi. Öte git. Canavar buraya da geliyor mu acaba? Yok, gelemiyor herhalde ya. Suya girdiğimi hissediyor ama buraya gelemiyoruz. Aha yok lan, geliyor. Gelemez olur mu? Nasıl geldi bak. Onu gönderelim. Onu gönderelim. Oo, adam da Risk aldım, hadi bakalım. Çabuk çabuk. Buraya da giremez herhalde. Ne diyor ya? Şunları hiç okumadık. Bu city, e, şehir terk edilmeden ve sular altında kalmadan önce ne kadar güzel olduğunu e, unutmaya başlıyorum. Bu benim başımı ağrıtıyor. Bu durum bana baş ağrısı veriyor diyor. Hadi bakalım. Tamam, şimdi zamanı. Koş ulan ulan ulan. Lan! Ah, of, son anda. Son anda.
I made it.
Başardım.
Why did Chloe lead me here? This must be where the flying monster is hiding.
Chloe beni neden buraya getirdi? Burası uçan canavarın saklandığı yer olmalı.
Maybe it will talk to me. Or kill me, horribly, and eat me.
Belki benimle konuşacak veya beni öldürecek.
<laughs>
Ve en korkuncu beni yiyebilir. Uçan canavar. Al sana uçan canavar abi.
Oh, it looks so sad.
Oo, çok üzgün görünüyor. Chapter üç. Sessizliğin sesi. Sound of Silence. Evet dostlarım, daha fazla ilerlemeden bu bölümü burada sonlandıralım. Büyük kuşun arkasından diğer bölümde gideceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.